Şanlıurfa Valiliği öncülüğünde Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Harran Üniversitesi'nin destekleriyle hayata geçirilen Sporun Geliştirilmesi Projesi, gençlerimizin fiziksel, zihinsel ve sosyal gelişimlerini güçlendirmeyi amaçlıyor. Bu proje çalışmasıyla ilimizdeki ilkokuldan lise seviyesine kadar her yaş grubundan öğrencilerimizin spor yeteneklerinin tespit edilip uygun branşlara yönlendirilmesi hedefleniyor. Proje tüm ilçelerde uygulanarak sporun geniş kitlelere yayılması sağlanacak. Kurulacak olan sporcu test ve performans laboratuvarlarıyla genç sporcularımızın gelişimleri düzenli olarak takip edilecek, onlara özel antrenman programları hazırlanacak. Mevcut spor tesislerimiz iyileştirilecek, çocuklarımızın daha iyi şartlarda spor yapmaları sağlanacak, sporcularımızın ihtiyaç duyduğu ekipman desteği sağlanacak ve yıl boyunca eğitim programları desteklenerek performanslarının en iyi seviyeye ulaşması için gayret gösterilecek. Bütün okullarda çocukların ve gençlerin yetenekleri doğrultusunda takımlar kurulacak, okullar ve ilçeler arası müsabakalar düzenlenerek gençlerin takım ruhu geliştirilecek. Genç yeteneklerimizin örnek alabileceği başarılı sporcularla buluşma etkinlikleriyle spor kültürü geniş kitlelere yayılacak. Spor sadece fiziksel bir aktivite değil, disiplin, takım ruhu ve sağlıklı bir yaşam kültürü kazandıran önemli bir alandır. Şanlıurfa'nın genç ve dinamik nüfusunu spora teşvik ederek sağlıklı bireyler yetiştirmeyi, farklı spor dallarında başarılı sporcular kazandırmayı ve alınan derecelerle ilimizin spor alanındaki marka değerini güçlendirmeyi hedefliyoruz. Bu projeyle sporun il genelinde yaygınlaşmasını sağlamak ve yetenekli sporcularımızı destekleyerek Şanlıurfa'yı ulusal ve uluslararası alanda temsil edecek sporcular yetiştirmeyi hedefliyoruz. Sporun Geliştirilmesi Projesi, Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan Şanlıurfa'da yeni bir hareket ve dinamizm oluşturuyor. Bir yandan yetenekli öğrencilerimizi belirleyerek onları ilgi duydukları branşlara yönlendiriyor ve eğitim almalarını sağlayarak ilimizin sporcu kapasitesini geliştirirken diğer taraftansa spor altyapısını güçlendiriyoruz. Geleceğe sağlıklı adımlarla ilerleyelim, birlikte daha güçlü bir yarın inşa edelim.